Dedik ya size seçim bitti. 31 Mart'tan sonra işte 1 Nisan, 2 Nisan seçimi konuşacağız. Ondan sonra da zamları konuşacağız diye zamlar gelmeye başladı. İlk zam telefonlara geldi. Alo ücretlerine, telefonların alo ücretlerine geldi. %65 zam. Bundan sonra alo derken, mesaj atarken, bilmem ne yaparken %65 daha çok ödeyeceksiniz. En düşük fatura 400 lira falan diyorlar. O yüzden WhatsApp üstünden konuşmakta veya yazışmakta fazla fayda var. Bu da dakika bir gol bir. İkinci gol bu sabah öğrendim. Sigaraya zam gelmiş. Bir sigara şirketi 9 TL zam yaptı. Tabii hemen benim aklımda kalmıştı o. Geçen sefer de bir süre önce bunun bilgisini vermiştim. Bu 9 TL sigara üretici şirkete kalmıyor hepsi. Ozan Bingöl var. Dedim ya Ozan'ım ya dedim bu ne dedi? Sen anlatsana bunu. Yani her 1 liranın kaçı gidiyordu devlete, kaçı gidiyordu sigara kuruluşuna. O da yazdı. Zam, Ozan şöyle söyledi, ben toparlayayım. Zam gibi görülse de bu bir vergi artışı arkadaşlar. Şimdi adamlar 9 TL zam yaptı ya. 9 TL zammın 7 lira 65 kuruşu 9 TL zam yaptı artık. Hangi sigara şirketi ise ismini bilmiyorum. Bir pakette 9 lira zam geldi. Onun 7 lira 65 kuruşu devlete vergi olarak gidecek. Üreticiye 1 lira 35 kuruşu kalacak. Yani 9 lirayı üretici firma cebine indir. Uygulama da şudur. Her 1 TL'lik artışın 80 ya da 85 kuruşu vergi olarak devlete gidermiş. Sigaradaki sigara kurumları, şirketleri böyle zamlar yaptığında işte buradan hesap ediyorsunuz. Her 1 TL'de 80 ya da 85 kuruş devlete gidiyorsa 9 TL'de ne kadar diye bir oran yapıyorsunuz. Devlet 7 lira 65 kuruş devletin kasasına gidiyor. 1 lira 35 kuruş onun cebine gidecek. Yani devlet hani vergi işte. Vergi, hangi vergiler artacak diyorduk işte bu şekilde. Alkolde de böyle. Önümüzdeki günlerde alkole de zam gelecek. Zaten hükümetin yasakladığı işte ne bileyim sigara kötüdür. Kötü gerçekten. Alkol kötüdür. O da kötüdür. Ama işte kimileri de diyor ya o din adamları, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda bir beyefendi, ismini şimdi hatırlayamıyorum. Gelen para lanetli para mı? Öyle bir şey dedi. Bir ifade kullandı. Biz de vermiştik. Helal para değildir. Ha, helal para değildir ama maaşı oradan geliyor. Farkında değil. <laughs> Tamam, aslanlar gibi de harcıyor. İşte o helal para değil dedikleri paraya ihtiyaç var. Alkolden ve sigaradan, bir de tabii ki araçlardan çok para kazanıyorlar. Şimdi başladı. Önümüzdeki günler daha da hızlı gidecek. ÖTV, KDV artışları olabilir. Yeni vergi altında, fon adı altında yeni vergi kalemleri oluşturulabilir. Bizim cebimizden paralar çıkmaya devam edecek. Hayırlı işler diyelim. Bu arada emekli ve memur, manşet konumuzu zaten. Emekli ve memur ikisi itibariyle 2 Nisan itibariyle 3000 liraları almaya başladılar. Ama onlar 3000 lirayla ilgilenmiyor. Ben de ilgilenmiyorum arkadaş ya. 3000 lira ne alıyorsun zaten bitiyor. Ondan sonra ben maaşla ilgileniyorum. Bakın.
Sesleniyorum size. Lütfen elinizi vicdanınıza koyunuz. Parayı nereden bulursunuz bilmiyorum. Basarsınız, bastırmazsınız veya ne bileyim yurt dışından bulursunuz. Ama şu Ramazan bayramı, bu bayrama şeker gibi girmek, mutlu girmek için sizin memurlara ve emeklilere maaşlarını bayramdan önce ödemenizi rica ediyorum sizlerden. Bu gerçekten maaşlar bitti. 15'inde memur maaş alıyor. Ve o maaş zaten bitti. Borcuna, harcına, şusuna, busuna bak bayram geliyor. Üstüne başına bir şey alacak, çocuğuna bir şey alacak. Evine misafir gelecek, evine tatlı yaptıracak, şeker alacak, misafirlerini ağırlayacak. Çocuklarıyla belki bir iki yere gidecek. Lütfen rica ediyorum. Elinizi vicdanınıza koyunuz. Ayın 15'ini bu memur bekleyemez. Ve Beykoz'da CHP'li köseler mazbata alacakmış. CHP'li köseler mazbata alacak. İyi, güzel. Sizlerden rica ediyorum. Lütfen şu Ramazan gününde bak yoksulluk var, yoksulluk var. En azından bayrama biraz daha bu insanlar, emekliler, memurlar rahat girsin. Lütfen maaşlarını, memur maaşlarını, emekli maaşlarını bayramdan önce ödeyin. Bunu ödeyebilecek devletin kudreti vardır, gücü de vardır diye düşünüyorum ben. Yoksa bile bu parayı bulun. Ödeyin ki insanlar mutlu bir şekilde girsinler. Yoksa size gerçekten bunu unutmazlar. Bunu yapıyordunuz önceleri. Yine yapın. Yine yapın ki en azından bu duygusal kopukluk yaşadığınız memurlarla, emeklilerle aradaki bu kopukluğu gidermiş olursunuz diye düşünüyorum. Evet, tabii benim aklıma ihtiyacınız yok ama bir yurttaş olarak, vicdanlı bir yurttaş olarak bunu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım bu cümlemi veya bu sözlerimi de duyarsınız. Sağ olun, teşekkür ederim. Emekliler hakkında ve emekliler ve memurun ortak istekleriydi bu. Ben de bunu dile getirdim. Mehmet Şimşek dilencilik yapsın bulsun para demiş. Dilencilik falan yapmasın. Ne demek dilencilik yapsın ya? Mehmet Şimşek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bakanı hanımefendiciğim. Ve bir bakana dilencilik yapmak için yani para bulmak için gidebilir. O ayrı mesele. Para bulmak için gidiyorlar zaten. Ama bu dilencilik olarak görülmemesi gerekiyor. Keşke parayı bulabilseler. Onu da bulamıyorlar. Ve çünkü neden? Çünkü hukuk devleti değiliz. Sen istediğin kadar orta vadeli plan yap. Hiç kimsenin umurunda değil. Hukuk devleti misin? Adalet var mı yok mu ona bakıyor ülkede. Ve işte bu seçim sistemine bakıyor. Adam buraya gelir mi? Ben buraya para verecek olursam bu parayı geri alamıyorum diye düşünebilir. Şimdi bence Araplar Kanal İstanbul'a yatırdıkları parayı bence düşünüyorlardır. Erdoğan o yüzden zaten bir kanun çıkartacak orası için özel bir kanun çıkartacak diye düşünüyorum. Mehmet Bey, siz de lütfen bu konuda sert olmayın. Biliyorum yani bir şeyleri yapmak istiyorsunuzdur mutlaka. Öyle bir inancım olduğunu küçük de olsa belirteyim. Ama bakınız şu Ramazan gününde insanları mutlu edebilirsiniz.
Bu insanlar mutsuz, bu insanlar yoksun, bu insanlar aç. Ramazan'da bu insanları maaşlarını ödeyerek mutlu etmek sizin elinizde. Beykoz'da CHP'li köseler mazbata alacak. Yeniden CHP'nin Beykoz'da yeniden sayıma itirazları kabul edildi. Hayret, çok enteresan bir şey. İl Seçim Kurulu. Ha, bu siyaseten mi alındı yoksa hukuk kuralları içinde mi? Ne? 1400 oy vardı. 1400 oy vardı. Geçersiz oylar biraz daha fazlaydı ama enteresandır. Yani YSK, İl Seçim Kurulu gerçekten hukuki bir boyutta mı karar aldı yoksa tepeden bir karar geldi. Tamam arkadaş, bu kadar da şey yapmayın artık gibilerinden böyle bir telkin mi geldi bilmek mümkün değil. Ama bu da bu şekilde Beykoz'da Cumhuriyet Halk Partisi'nde kaldı. Gazi Osman Paşa'da büyük bir ihtimalle kalacak diye düşünüyorum. Son bir haber, Fenerbahçe'de biliyorsunuz kongre sonra olağanüstü kongre ve Fenerbahçe'de kararlar çıktı. Fenerbahçe 2 sezon Türkiye Kupası'na katılmayacak. Bu da Fenerbahçe adına alınmış bir karardı. Bu arada dün Fenerbahçe'nin maçı vardı. Ne oldu maç? Ha, yendi mi? Ha, 4-2, Adana'yı 4-2 yendi. Okey. Peki, anketler gelsin. Anketlerden sonra bizi nereden izliyorsanız lütfen yazabilirsiniz. Biliyorsunuz 4 dakika alacağınız var. Şu anda 2 dakikasını verdim. 2 dakika daha vereceğiz sizlere. 2 dakika daha konuşacağım. Geldi. Anket sonucu da gelsin. Ahmet diyor yani abi.